Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yurt içinde Borsa İstanbul tarafında tepkiye oynananların başarılı olduğu bir hafta vardı diyebiliriz. Özellikle hafta kapanırken. Önümüzdeki haftada muhtemelen bu tepkinin devamını bekliyoruz. Ancak tepki başka, dönüş başka malum. Henüz e, yükseliş için bahsetmekten çok erken. E, dolayısıyla e, trendi doğru sürmek lazım. Tepki oynamak lazım diye düşünüyorum. E, Merkez Bankası Başkanı ve Hazine Bakanı'nın Amerika'da işte I M F toplantılarında görüşmeleri vardı. Merkez Bankası Başkanı tarafından e, asgari ücrete yüzde yirmi beş zam yapılacağı veya işte planlandığı neyse e, yabancı yatırımcıya e, ifade edildi. E, dolayısıyla şunu görüyoruz, işte yurt dışından kaynak bulmaya çalışan ve yüksek faize rağmen ısrarla sadece trade için gelen, yani alsat için gelen yabancı yatırımcının ötesine geçemeyen bir e, ekonomi yönetimi var. E, kaynak arayışı içerisinde işte politik bir takım değişiklikler de oluyor. Mesela Rusya'ya e, işte yaptırımları uygulamaya başladık. Aslında arka planda çok belki ön plana çıkmıyor ama Batı'ya müzayir politika izlemeye çalışıyoruz. Ama e, henüz e, maalesef kaynak yaratamıyoruz. Yurt dışında ise hafta kapanırken işte İran-İsrail e, olayı bir anda gece, Cuma gecesi alevlendi. Tuhaf bir seans vardı zaten Cuma gecesi Amerika tarafında. E, yani açıkçası fiyat e, bu krizi önceden koklamıştı veya haberi vardı, öyle diyelim. E, fiyat, e, borsa fiyatlamasından bahsediyorum. Ee, özellikle volatilite endeksi bir iki gündür zaten şey, e, aşağı yukarı hareketleri var. E, burada da tabii trade edenler, özellikle o tarafta hedge açanlar, şimdi detaylara değineceğiz. E, iyi getiriler elde edebiliyor. Volatiliteyi sevmek lazım. Evet, yirmi üç Kasım'da bir eğitimimiz var. E, burada işte küresel ve yerel piyasaların e, eğitimi, yani bunları nasıl analiz ediyoruz? Neler e, ön planda bizim için? Trendi nasıl okuyoruz? E, bizi uzun süredir takip edenler zaten e, yani açıkçası e, en azından veriye dayalı e, isabet oranı yüksek analiz yaptığımızı biliyor. Burada ilgi duyan herkesi yirmi üç Kasım'da bekleriz. Borsa İstanbul tarafında e, geçen hafta sekiz bin altı yüz yirmi aylık destek demiştik. Açıkçası e, M H P Genel Başkanı'nın açıklamasından sonra, Abdullah Öcalan çıkışından sonra borsa o gün alıcılı kapattı. E, bu tabii sekiz bin altı yüz yirmi civarında aylık desteği geçen hafta yayında değinmiştik. Bu şu anda o destek çalıştı gözüküyor ve bir tepki hareketi var.
Güncel grafiğimiz bu. Ee, henüz dokuz bin, dokuz bin üç yüz elli, dokuz bin beş yüz dirençlerini geçmemiz gerekiyor. Bir tepki gelecek gibi açıkçası. Ee, bankacılık endeksinde de mesela üç haftadır ben on iki bin dört yüz yetmiş altında da satış baskısı artabilir. Yani burada düşüş beklediğimizi söylüyorduk. yüzde on üç düşüş olmuş. Bu hafta için güncel analizimiz şu: on iki bin yüz elli üzerinde yukarı tepki verebilir. Bankacılıktaki tepki X otuza, BIST otuza yansıyabilir. BIST yüz tarafında düşen trend dibinden pozitif uyumsuzluk ile şurada bakın R S I e, yükseliyor. Fiyat düşüyor. Ee, burada günlükte pozitif uyumsuzluk ile tepkiler geliyor. Bu tepkilerin e, düşen trend kırılımı. Şu anda hala düşen trenddeyiz. Bunun kırılımı için dokuz bin, dokuz bin üç yüz elli, dokuz bin beş yüz dirençlerine geçmemiz lazım. Ee, yani iki yüz günlük ortalama yaklaşık dokuz bin beş yüz otuz altı o civarda, onun üstünde kapanış yapmamız gerekiyor ki döndü diyelim. Yani şu anda e, beklediğimiz şey tepki. Şimdi Nasdaq tarafına gelecek olursak Nasdaq e, yirmi bin, yirmi bir bin sekiz yüz ikili tepe e, direncine yaklaşıyor. Şöyle iki siyahla çizdik bunu. İkili tepe burada ihtimali var. yirmi bir bin üzerinde seçim yaklaştıkça çünkü belirsizlik ve volatilite artacak gibi. Ama bir yandan da vermiyorlar. Yani şurada obomsu bir şey çizdiler. Böyle vermediler. Ha bunu illa yukarı gitmesi için yani aşağı mı gelecek? Yok. Şu anda piyasa bir olasılıklar bütünüdür. yirmi bir bin üzerinde kalıcı olursa yukarı yönlü Nasdaq'ı takip ederiz. Ama on dokuz bin beş yüz altında sarkmaya başlarsa şuradan itibaren sıralı destekler burada. on dokuz bin beş yüz altında açıkçası on sekiz bin yedi yüz elli falan böyle e, satış olabilir. E, Nasdaq tarafında bu Nasdaq yüzde e, haftalıkta poz, e, şey düzeltiyorum, negatif uyumsuzluk var. Bu tarz negatif uyumsuzluklar e, genelde çalışır ama illa çalışacak diye bir şey yok. Ben çünkü e, iki sene önce e, petrol yüz doları görecek demiştim. elli altmış dolardan hatırlayanlar vardır. E, orada da negatif uyumsuzluk vardı ama trend orada uyumsuzluğu deldi geçti. Ya burada da şu anda e, trend hala açıkçası dipleri alıyorlar. Yani aşağı e, vermediler. Bu hafta da düzeltme yaptılar, aldılar geri. Ama baktığımızda şöyle işte Kasım iki bin yirmi bir zirvesi, Temmuz zirvesi falan. Burada da böyle negatif uyumsuzluklar var. E, benzer şekilde şunu aşağı kırmaya kalkarlarsa az önce söylediğim e, bir önceki yansıdaki desteklere dikkat etmek lazım. S and P beş yüzde seçim yıllarında genelde geri çekilmeler görülebilir dedik. Ama bu sene dümdüz gidiyoruz, yani yukarı gidiyoruz. S and P beş yüz bizim uzun zaman önce, belki bir sene önce çizdiğimiz Tobo şeyi vardı. İşte fincan kulp, Tobo neyse.
Bu hedefine doğru gidiyor. altı bin üstüne gideceğimizi aylar önce söylemiştik. Ee, zaten vadeli de beş bin dokuz yüzün üstünü gördü şu anda S and P. Ama kritik burada psikolojik e, dirence de yaklaştı. Şurada mini bir, e, şöyle şurada daha net gözüküyor. Mini bir takoz da yaptı. Hala takozun içinde olduğumuz için, destek kırılmadığı için sorun yok. Ee, burada beş bin sekiz yüz altmış Fibo direncine şu anda yaklaşmış durumdayız. Eğer beş bin altı yüz ellinin altına inersek burada da artık e, hedge pozisyonlar çalışır. E, en azından e, mini bir geri çekilme bekleriz. Şurada da görüldüğü gibi daha önceki negatif uyumsuzluklar e, çalışmış genelde. Ama illa çalışacak diye bir garanti ve şey yok. Yani e, genelde bu takoz da yüzde doksan aslında hakikaten düşüş şeyidir. Bearish bir şeydir yani e, düşüş formasyondur. Ha bu şekilde toplayıp yukarı doğru sürüyorlar. E, dolayısıyla burada destekler altına inmediğimiz sürece hala yukarı yönlü. Ana trend zaten yukarı da. E, tabii bu bir resmi bütün okumak önemli. E, V I X de var. Biliyorsunuz bu hafta volatilite endeksini gene şu takozun içinde sürüyorlar. Mini bir ayı tuzağı yaptılar şurada. Ya bu da eğer yirmi üç üzerine atarsa, ki bunu zaten bizim yayınları takip edenler belki bir aydır söylüyoruz. E, ara ara biz bunu açıkçası trade ediyoruz grubumuzda. E, U V I X'le. Ondan sonra e, yirmi üç üzerinde bu e, S and P ve Nasdaq'ta e, bu gördüğümüz negatif uyumsuzlukları tetikleyebilir değerli dostlar. Dolayısıyla V I X'in yirmi üç üstüne atması biraz e, satıcıları burada e, coşturabilir. E, piyasayı bir bütün olarak takip etmekte fayda var. Bence ekranınızda V I X olmalı, her yayında söylüyorum. Bu haftada bu özellikle e, yanılmıyorsam e, Perşembe günü e, çok güzel yüzde yirmiye yakın bir hareketi vardı. E, yakalayanlar olduysa kısa sürede iki x U V X'te kaldıraçla çok iyi bir kar elde etmiş olması lazım. Gümüş analizimiz e, Silver Gold rasyosu e, sıfır sıfır on üç üzerinde ons altına nazaran daha iyi performans gösterebilir dedik. Bu, bu hafta sıfır on üçten bastılar. Herhalde bizim yayını izlediler. E, şimdi bu hafta gümüş için böyle bir e, mum var. E, dolayısıyla burada otuz bir otuz iki seviyesine ben geri çekilme beklerim. Ama bunun yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. E, buradan onay alıp yukarı döneceğini düşünüyorum. E, aşağı geleceğini beklemiyorum. E, aşağı düşüşlerinde alım fırsatı olduğunu düşünüyorum gümüşte. Dolar endeksi güçlendikçe biliyorsunuz on yıllıklar ve dolar endeksi güçlendikçe piyasaya, bunu Twitter'da sık sık yazıyorum, piyasaya satış geliyor. Buradan çok iyi sıkıştırıyorlar. Şimdi dolar endeksi yavaş yavaş burada bir dip çalışması yaptı gibi. E, dolayısıyla yüz beş üzeri bence önemli bir seviye. yüz beş üzerinde güçlenir. Dolar diğer paritelere karşı da güçlenir. E, doların aşırı güçlenmesi, e, işte özellikle bu volatilite yani V I X V I X arttığı zaman e, D X Y'ye de bir anda piyasa nakite geçtiği için D X Y de artmaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Bizim işte Bitcoin e, ve işte e, borsalara satış geliyor. E, dolayısıyla dolar endeksi ben yüz beşin önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Üzerinde e, kalıcılık bizi sıkıntıya sokar. Bu hafta da e, dirençte kapattı. Trend direncinde kapa-, e, direncinde kapattı. E, yüz beş üzerinde e, güçlenmesi diğer pariteleri Euro, G B P'yi de e, parite anlamında zayıflatır. T L bazlı değil ama e, yani orada da tabii mini bir geri çekilme olabilir. E, ancak bu grafik yavaş yavaş e, doların değer kazanacağını, Trump'ın kazanma ihtimalinin artmasıyla on yıllıklar da artmaya başladı. Dolar endeksi de artmaya başladı. Bakın geçen hafta on yıllıklar, dünyanın borçlanma referans merkezi olan on yıllıklarda dört yirmi beş üzerinde kalıcılık piyasa genelinde baskı yaratabilir dedik. Cuma gecesi İran-İsrail saldırısı vesairesi dört yirmi dörtte kapattılar. Kritik bir yerde kapattılar. Yani bunu vurgulamaya çalışıyorum. Bu yüzden bu hafta biraz daha e, dikkatli olmamız gerekiyor bence. Seçim de yaklaşıyor. Seçimle ilgili volatilite beklentisi de var. yirmi üzerinde kapatan bir V I X var. Dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, düşüşler içinde e, düşüş belirirse işte S Q Q'lar, U V X'ler, kaldıraçlı short inverse E T F'ler düşünülebilir. Ons altında düzeltmeler minör kaldı. Ben şunu da söyleyeyim ama short pozisyonlarda hızlı kar, özellikle mesela U V X bu hafta Perşembe günü e, gruba yazdım. Bir saat içinde yüzde yirmiye çıktı. E, yani iki kaldıraçta yüzde kırk, orada hemen kar alıp çıkmak lazım. Yani hani e, şey e, çünkü e, sert e, volatilite, sert artışlarda geri çekilmeler olabiliyor. Tam düşüş başlamadığı için, yani hala böyle aşağı iğne atıp dipleri aldıkları için, yükselen dipler olduğu için de düşüş trendinden bahsedemeyiz endekslerde. Ee, sadece işte bir düzeltme ihtimalini kovalayacağız seçime doğru. Altın bence devam ediyor. Bu hafta gümüşten ziyade altın daha güçlü olacak gibi geliyor bana. Gene de tabii şey, ikisi de birbirine biliyorsunuz silver gold e, olarak, altın gümüş paritesi olarak, rasyosu olarak birbirini tamamlayıcı. E, altında artık iki bin sekiz yüzün üstüne doğru bir hareket bekliyoruz önümüzdeki günlerde. E, Bitcoin zaten ana resim şu Tobo uzun zamandır çalışıyor. Tobo'nun sağ omuzunda böyle yaptık. E, ondan sonra burada haftalıkta aslında kırdık gibi. Günlükte biraz daha böyle temkinli yaklaşırsak işte önce altmış dokuz yetmiş bin, ondan sonra da yetmiş üç bin altı yüz, e, yetmiş iki yetmiş üç bin diyelim. Üzerinde kalıcılık arıyoruz. Hala e, Yani grafik çok güzel bence aslında ve son çeyrek Bitcoin'de açıkçası pozitif e, bir tablo var. İşte MicroStrategy hissesi gene bakın bunu iki haftadır söylüyorum. İki haftada yüzde on beş yüzde yirmi yapmış dolar bazında iyi bir getiri ve hala da yapacak bence. Bunlara da paralel olarak açıkçası sanki artık böyle zamana yaklaşıyor gibi ama Amerikan seçimleri nedeniyle <clears throat> oyalıyorlar bizi. altmış dokuz yetmiş bin, efendime söyleyeyim yetmiş iki bin altı yüz, yetmiş üç bin altı yüz, yetmiş üç bin sekiz yüz neyse yani bunlar üzerinde e, güzel aslında bir yeni bir A T H alıp seçimden önce ondan sonra bir A T H alıp yeni bir rekor zirve yapıp ardından şu filamaya onaya gelip oradan yukarı gitme benim temel beklentim bu. E, şu şekilde şöyle bir kırılım, ardından aşağı geliş, onay alış ve yukarı gidiş. Burada ben yukarı yönlü beklenti içerisindeyim. Aşağıda ama işte altmış dört bin ve sonunda şurada yazdım ekran altmış iki bin beş yüz destek. Ee, yani eğer borsalar V I X kaldırırlar, D X I on yıllıklar yukarı zıplar, oradan borsalar satışa geçerse Bitcoin de bundan nasibini alabilir. Ee, seçim malum e, nedeniyle bir şey olabilir. Şimdi Brent petrol aşağı yönlü takibe devam ediyoruz. Burada e, yetmiş üç doların altında e, bir obo gibi bir şey oldu. yetmiş üç doların altında işte altmış sekiz altmış dokuz aylık desteğine doğru e, bir iniş olabilir. altmış beş dolar altta bir e, hedef olabilir. E, açıkçası Trump'la beraber enflasyonist bir etki bekleniyor. Ama trend olarak Brent petrol hala e, düşen trendde. E, yukarı yönlü kırılım için yukarıda işte seksen beş dolarların falan üstüne atması lazım. Şimdi yavaş yavaş makroya değinecek olursak <clears throat> istihdam piyasası ile ilgili veriler var bu hafta. E, tarım dışı istihdam e, oldukça düşük gelecek gözüküyor. iki yüz elli dört bin önceki yüz on bin bu hurricane şeyden, e, fırtınadan, Amerika'daki fırtınadan kaynaklı. Ama velev ki bu yüz on bin beklenirken bir anda yüz elli bin, iki yüz bin neyse böyle bir rakam gelir de on yıllıklar alım gelirse ve on yıllıklar kalkarsa dört yirmi beşin üstüne atarsa piyasa buradan baskılanabilir. Yani e, buradaki iyi haber tarım dışı istihdamın yüksek gelmesi, seçimler için belki de yüksek getirilmesi, beklenti üstü gelmesi piyasa için kötü haber olabilir. on yıllıklar faizlerin uzun süre yüksek kalacağı beklentisiyle artabilir, borçlanma maliyetleri artabilir ve piyasaya satış gelebilir. <clears throat> Piyasadaki bors, boğa iştahında düşüş var. E, bu e, boğa ayı spreadlerinde, e, yüzdelerinde düşüş var. E, dolayısıyla burada makro olarak da bir düzeltme beklentisi var. Reel faizlerdeki artış gene makro olarak bir düzeltme beklentisi ortaya koyuyor. E, para politikasında da sıkılaşma gözüküyor grafiklerde. E, Yani açıkçası ana trend yukarı ama seçim öncesi dediğim gibi bir düzeltme yapmak isterlerse biz tetikte olmalıyız. Biraz V I X'i falan e, iştahlı kapattılar. Hafta İsrail, e, İran e, efendime söyleyeyim e, çatışmasını, kontrollü krizini diyelim, e, fırsat bilerek çok da aslında e, şey e, stratejik hedefler vurulmadı. Sanki işte karşılıklı halkın gazını almak için e, Amerika kontrolünde iki tarafta birbirine işte kontrollü angajmanlar gerçekleştiriyor. Evet, G D P'si hala yüksek. Amerikan ekonomisi hala dirençli. yüzde üç, iki hafta sonra yüzde üç civarında bir gayri safi yurt içi hasıla bir büyüme rakamı bekleniyor. Ee, resesyon bizim için en olumsuz e, durum ama resesyonluk bir durum da yok şu anda. Açıkçası hala istihdam güçlü. Ee, yani e, işte unemployment rate de mesela burada dört nokta bir bekleniyor. Bu e, işsizlik oranı dört nokta bir iyi bir rakam. Yukarı gitmedi, yani sert yukarı giderse piyasada satışı olabilir çünkü. Resesyon falan da ihtimal artabilir ama şu anda resesyonluk bir durum hala yok. Bu da yumuşak iniş ihtimalini arttırıyor. Veya no landing dedikleri hiçbir iniş olmadan tekrardan <laughs> yukarı dönüş ihtimalini arttırıyor. Burada benim tek kafamı kurcalayan petrol fiyatları. Neyse, ee, ona da zaten artık bakacağız. Yani olumlu da yansıyabilir petrol fiyatlarındaki düşüş. Alım gücünü arttırabilir, harcamalar artabilir vesaire. Çünkü borsalarda çok böyle e, tamam yani geri çekilme bekliyoruz ama büyük bir çekişlik, hala bir trendde bozulma yok. Öyle bir beklentimiz yok yani. Neyse, bu hafta e, önemli veriler var. Önemli efendime söyleyeyim işte e, bilançolar var. PayPal var, işte SoFi var. Bakın bunlarda yüksek volatilite bekleniyor. So, e, so, SoFi'da yüzde on bir nokta iki, PayPal'da e, yedi nokta dört. Yani bu iki yöne de böyle bir hareket. Geçen hafta Tesla için olumlu bir e, tablodan bahsetmiştik. dokuz e, aracı kurumdan, bankadan sekizinin olumlu e, analizinden bahsetmiştik. Çok dehşet bir hareketle yüzde yirminin üstüne çıktı. Hala yukarı yönlü gidebilir Tesla ama iki yüz seksen beş civarında yanılmıyorsam bir aylık direnci var. üç yüz civarında da bir teknik direnci var. Opsiyon piyasasına baktım yayından önce. Oralarda da hakikaten şeyler var. E, call wall'lar var. Dolayısıyla oralarda belki iki yüz seksen beş üç yüz tarafına gelirse, üstüne giderse de devam eder. Ama artık çok FOMO'ya kapılmamak lazım. Eldeki kar da çünkü hızlıca eriyebilir geri çekilmelerde. En azından kar alarak e, böyle kontrollü bir şekilde takip etmek lazım. Orta vade Tesla için pozitif görüşümüzü koruyoruz ama kısa da gaplı çıktı. O gap'i doldurmaya aşağıya inerse de sıkıntı olabilir. Yani burada FOMO'ya kapılacak bir durum yok. Trendi takip etmek lazım. İşte iki yüz seksen iki, üç yüz sıralı dirençler üzerinde devam eder ama aşağı gelirse de en azından elli iki kardan olmamak lazım. Bu hafta dediğim gibi önemli bilançolar var. Apple, Amazon, Intel, e, yani e, teknoloji, büyük teknoloji şirketlerinin, e, Microsoft, efendime söyleyeyim Meta, <laughs> yani bir muhteşem yedilinin hemen hemen Alphabet, Google falan, e, hemen hemen hepsi, Nvidia hariç hepsinin bilançosu var.
E, önemli bir hafta. Bilançoların e, oldukça etkin olacağı, endeksin de buna göre şekil alacağı. Genelde beklentiler aşağı yönlü revize ettikleri için aslında şirketlerin beklentileri e, yenme, iyi bilanço getirme ihtimalleri daha yüksek. E, dolayısıyla e, dikkatli bir şekilde, e, ihtiyatlı, iyimser şekilde trendi sürmeye devam ediyoruz. Bizimle çalışmak isteyen, e, efendime söyleyeyim, e, grafikten, e, oradaki irtibat numaralarından bize ulaşabilir. Evet, e, genel olarak tablomuz bu. E, umarım e, önümüzdeki hafta dediğim gibi Amerikan seçimleri yaklaştıkça artık tabii oradaki belirsizlik atmosferine e, işte piyasa yapıcı kullanmak isteyebilir. Çok da iyi kullanıyorlar e, açıkçası. E, İran'ın İsrail'e ilk saldırdığında Bloomberg International bir anda yayına geçti. Yani açıkçası hatta grupta da yazdım ben, C N N International'a döndü diye. Ve e, şey olmaya başladı. E, bir anda e, işte e, satış geldi vesaire ama aslında orada malı topladılar ve yukarı sürdüler. Ya burada biraz daha böyle e, profesyonel bir şekilde e, destek dirençleri iyi takip edeceğimiz bir dönem. Borsa İstanbul tarafında da tepki beklediğimiz bir hafta. Umarım güzel, sağlıklı bir hafta olur. Saygılar, Allah'a ısmarladık.